Gelmiyor mu?
Ben gelmem, oturmam. Ha şurada yerim ben bir gidelim.
Allah, sandalyeyi çek o zaman oraya. Sandalyeyi çek o zaman şuraya.
Esma, sen şöyle gel anne.
Ee, mama mama.
Gel gel gel.
Ama Esma. Ama şey neydi kız?
Cici.
Ela.
Ela, Ela, Esma senin adın. Dur, pardon.
Esma büyüğü. Bay bay yap.
Gel bak, hav hav gelmiş gidelim. Köpek.
Yürü hadi lan niye böyle?
Ziya çizmeyi çıkar olur be.
Yok abi, oturmam.
Hayır, sandalyeyi çek o zaman.
Geçim teke.
Sandalyeyi çek. Ya üstü batık olunca
Gel.
Üstü batık olunca. Mehmet tuz alıver.
Gel altına bir şey söyle.
At tuzu ver kız. Tuzu. Tuzu istiyorlar. Haram oldu. Ah, tabi bir tane yeter. Bir tane. Baba o tabak yok.
Ne diyecek bana?
Karışık ne var mı?
Ama
Karışık etem yok.
Oo.
Altında etem daha çıkmadı. O da sürpriz.
Havam gitti.
Kolay değil mi?
Kim dedi bana? Ayran bana niye iş yazdın bana ayran?
Ne dedim lan kime verin lan?
Öyle ya. Ya neyse kolay çevirin lan bir ya.
Olur mu öyle?
Ayran kolay değil.
Ayran yok ya. Ola.
Ya.
Alalardan
Ha, hata vereyim mi?
Kola kattık ha.
İstiyorum evet.
Kat. Abo sen kaldın.
Ama benim de çocuklar var.
Yok kalmadı kalmadı. Otur. Mehmet. Gel anne. Fatma o kartımı çek sen de çek.
Mama ye. Mama ye.
Ulan şunu çevir bir yana.
Dur daha koyacak.
Şun benim anam.
Soğanını da bu
Şu senin şu şu o benim o benim.
Oturuyorlardı.
Tekrar askerlik kısmı
Öyle.
Daha öğlenmediği dört yani.
Oraya çıkma çıkma.
Esma efendim.
Hemen çek durursun sen.
Gel hadi yemek yedireyim sana.
Ben misafir Esma.
Anne çağırdı yürü gidelim.
Misafir sensin ondan.
Ben
Elli tabak yok.
Efendim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Onu bu burada içeride olur.
Bitti
Bitti mi?
Bitti mi? Bitti mi? Bitti.
Yakında çekip durma çekiyor.
Bunları kum.
Çekiyor çekiyor. Ali'ye gönderiyor.
Sesini azıcık
Yok lan niye böyle gülecek bir şey yok ki?
Ağzını büyüdün ya kafasını.
Yok lan bunlar olmaz ki.
Oluyor telefonda yapıyor.
Yok lan yalan.
Her kabak oraya sağda kabak. Her pazara bir motor arabası kabak.
O
Bir liraya satsa. Onu satan.
Orası oraya.
Mesela piyasaya bak kaç liraysa onları yana getirir. Dirim dirim.
Öyle olmaz ki.
Ne şöyle miydi?
Yok lan bunlar çok şey yaklaştırmıyor. Bu video ya.
Yaklaştırmıyor.
Anne.
Gile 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 gile. Gile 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 diyelim.
Aman.
Gel canım ben çekeyim. Gel canım ben çekeyim. Anne.
Hani köpek? Köpek nerede göster bir. Köpek nerede? Hani köpek?
O ne bu?
Bu kadar ne yapıyor senin?
Hoca attırma ya.
Ya böyle.
Gel bu tarafa.
Ağzına böyle yok.
Yo yo.
Bu tarafa gel.
Ben oturuyor da bana.
Bir şey yapsana biraz şuradan.
He?
Başka bir şey yap.
Nanesi nanesi seviyorum.
Kafasıyla gitti.
Anne, anneanne.
Bak. Evet.
Hadi bir kesin doğacak.
Çay, elini niye buraya koydun?
Bir baba, tam babaya söyle de açsın.
Ee, nerede bu? Pencereden çıkıyor da.
Şekersiz mi içelim?
Sen haber hocam.
Ama idamlar, işkenceler, fişlemeler, dönemin izleri hafızalarda hala taze. O acı günlerin sembollerinden biri Ankara Müzesi. Hapishaneydi. On yıllar sonra müze yapıldı. on iki Eylül
Gidelim.
Daha çok mu? Daha çok mu? Evet. Anne oturdum. Valla.
İçer misin zorlanma şeker mi?